Hepinize merhaba solinklerim.Bugün Rose hakkında konuşacağım. Öncelikle kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup zil tuşuna basarak minnoş ailemize katılabilirsiniz. Hadi videomuza geçelim. YouTube'da dolaşırken bir kız gördüm. Bu kızın adını bilmiyorum ama ben Rose'a çok benzettim. Fotoğrafları göstereceğim ama sizler bu kızı Rose'a benzettiniz mi bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Ben en çok saçını Rose'a benzettim. Hadi fotoğraflara bakalım.
Just to get high, just to realize everything I need is on the, everything I need is on the ground.
Evet arkadaşlar, kızın fotoğraflarına baktık. Sizleri çok seviyorum. Videoma like atmayı ihmal etmeyelim ha ha. Videolarım baya bir izlenmeye ulaştı ama videoya like atıp abone olan yok. Lütfen bunları ihmal etmeyelim. Açıklamayı okuyabilirsiniz. Bay bay solinklerim, minnoşlarım.